Alparslan dizisinden sonra Barış Arduç hayranlarının beklentisi yükseldi. Alparslan Büyük Selçuklu dizisinin başarıyla geçen iki sezonunda başrolde yer alan isim Barış Arduç oldu. Türk tarihinin en önemli dönemlerinden Büyük Selçuklu Devleti'nin anlatıldığı dizi projesi iki farklı kurgu üzerinden ekranda yer aldı. İlk başta Melikşah döneminin anlatıldığı Uyanış Büyük Selçuklu dizisi izleyicilerle buluştu ve Buğra Gülsoy da başrolde yer aldı. İkinci kurgu sürecinde ise bu sefer hikaye geriye gitti ve Büyük Selçuklu Devleti'nin en önemli sultanlarından Alparslan dönemi izleyicilerle buluştu. Bu dönemde iki sezon sürdü ve Barış Arduç, canlandırdığı Alparslan karakteriyle hayranlarını adeta mest etti. Büyük Selçuklu Devleti'nin güçlü tarihine yönelik olarak hazırlanan dizi projesinden ayrılması ile birlikte Barış Arduç'a çok sayıda teklif yapıldığı da biliniyor. Ünlü oyuncu bu teklifleri değerlendirme aşamasında ama gelen bilgilere göre de Star T V ile özel anlaşması bulunan O G M Pictures'in yeni dizi projesinde yer alacak. Barış Arduç hayranları da Kiralık Aşk dizisiyle başlayan oyuncunun kariyer yükselişinde, Alparslan dizisiyle birlikte elde ettiği büyük kariyer sıçramasının nasıl bir dizi projesiyle devam edeceğini merak ediyor. Kiralık Aşk ile tanınan ve dizinin dünyanın birçok ülkesinde yayınlanmasıyla çok geniş bir hayran kitlesine ulaşan Barış Arduç, sonraki süreçte yer aldığı projelerde tam da istediği sonuçları alamamıştı. Ancak Alparslan Büyük Selçuklu dizisi bu süreci kırdı ve oyuncu, çok başarılı performans sergilediği projeden milyonları etkilemeyi bir kez daha başardı. Şimdi de ünlü oyuncunun hayranları yeni dizi projesinde neler olacağını merakla bekliyor. Sektörde önemli bir başarı kazanan O G M Pictures ile anlaşması sonrasında çok farklı ve güçlü bir diziyle yeni sezonda Star T V ekranında olması beklenen ünlü oyuncunun hayranları gelişmeleri heyecanla takip ediyor. Beklentiler yüksek ve Barış Arduç'un yeni kış sezonunda çok etkili bir projede yer alacağına yönelik bilgiler de gelmeye başladı. Barış Arduç'un yeni dizisinin detayları ve yeni karakteri kadar hangi ünlü kadın oyuncuyla başrolde yer alacağı da merak ediliyor.